Merhaba arkadaşlar. Matematik konularından dikey geçiş sınavlarının bu yıl Ağustos ayında olan iki bin yirmi sorularının çözümleriyle beraberiz bugün de. Birinci sorumuzdan başlayalım. Birinci sorumuzda bir bölü altı eksi bir bölü dokuz bölü bir bölü dokuz eksi bir bölü on iki şeklinde kesirli sayılarla işlemler üzerine bir soru verilmiş. Bu sorularda yapmamız gereken her zaman söylediğimiz gibi toplama ve çıkartma işlemi varsa kesirli sayılarda payda eşitlememiz gerekir. Çarpma ve bölmede buna ihtiyacımız yok. Çarpma ve bölmenin kuralları biraz daha farklı. Buradan hemen ilerlersek altı ve dokuzun buluşması gereken sayılar var. Bunları bilemiyorsanız dokuzun altına altı yazın, altının altına dokuz yazın. Veya eğer hatırlayabiliyorsanız, çok e, temel düzeydeki olaylar için söylüyorum bunu. Hatırlayabiliyorsanız da şunun altına üç verin. üç ve altı on sekizde buluşur. Buraya da iki verin. dokuz ve on iki bilemediğiniz durumda bunun altına on iki verin, bunun altına dokuz verin. Tabii sayılar büyüdüğü zaman işlemler zorlaşacak. Sizin için çok fazla çarpma bölme işlemi e, sayı olarak karmaşıklığı çıkacak. Bu yüzden bunları en yakın sayılarda buluşturalım diyoruz. O zaman buna kaç verelim? E, üç verelim. otuz altıda buluşsunlar. Buna da dört verelim arkadaşlar. Buradan işlemlerimize devam edersek. Hem payıyla hem paydasıyla çarpıyorum. üç kere bir üç bölü üç kere altı on sekiz. Ortak payda da yazmak istiyorum bunu. Eksi iki kere bir iki, iki kere dokuz on sekiz. Yine aşağıda aynı işlemi yapalım. dört kere bir dört. dört kere dokuz otuz altı. Eksiği koyduk araya. üç kere bir üç. üç kere on iki otuz altı. İşlemlerimize devam edelim buradan. Ve diyoruz ki üçten iki çıktı. bir bölü on sekiz kaldı. dörtten üç çıktı. bir bölü otuz altı kaldı. İşte şimdi kesirli sayılarla bölme işleminin kuralını hatırlayalım. Kesirli sayılarla bölme işleminde payı aynen yaz, paydayı ters çevir, çarp mantığı vardı. O zaman payı aynen yazıyorum. bir bölü on sekiz. Paydayı ters çevirip çarpıyorum. bir bölü otuz altı idi. otuz altı bölü bir oldu. otuz altı ve on sekiz sadeleştiğinde otuz altıyı on sekize böldüm. iki. on sekizi on sekize böldüm. bir. O zaman sonuç nedir? iki kere bir iki, bir kere bir bir, iki bölü birden sonuç iki olarak karşımıza gelir. Peki diğer soruya bakalım. Diğer sorumuzda ondalıklı bir ifade vermişler. Bunda ne yapmamız lazım? Bu ondalıklı ifadelerde olabildiğince bunları rasyonel hale getirelim. Ondalık halinden kurtaralım diye düşünüyorum.
Bunu kurtarmak için bakın on ve yüz ve bin gibi sayılarla çarpmam lazım. Yani on ve onun e, yukarı doğru katları şeklinde. Burada on ile çarparsam burası kırk dört olur. Burası sıfır dört olur. Hem payını hem paydasını aynı sayıyla çarpıyorum. on ile çarparsam kırk dört oldu, sıfır dört oldu. Virgülü bir tane daha kaydırmak için o zaman bir tane daha sıfır lazım bize. O zaman bunu yüz ile çarpıyoruz. Şurada sıfır dördün kurtulması için tek bir tane ona ihtiyacım var. on ile çarptığımda dört oldu, yukarısı kırk oldu. O zaman benim işimi görür diyorum ve devam ediyorum. Şimdi buradan itibaren çarparak ilerleyelim. yüz çarpı dört virgül dört. on ile çarptım, kırk dört oldu. Bir tane daha sıfırla on ile çarptım. O zaman dört yüz kırk oldu değil mi? Sonra paydasını çarptığımda ne olacak burası? Paydasını çarptığımda dört olacak. Hemen şuraya eksi, çok pardon. on ile dördü çarptık, kırk oldu. sıfır dört ile onu çarptık, dört oldu. Ve daha sonra devam ediyoruz. Paydalarına bakıyorum. Eşit mi? Evet, eşit. O yüzden toplama ya da çıkarma işlemini paylar içerisinde yapabilirim diyorum. dört yüz kırktan kırkı çıkartırsam dört yüz kalır. Bölü dört. dört yüzü de dörde bölersek sonuç yüz olur arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz sorularımızda yine devam edeceğim. Yine dikey geçişten, üniversite sınavı sorularından, L G S sorularından hangi tarzda sorulara ihtiyacınız varsa bana e, yorumlardan ya da mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. İstediğiniz konu anlatımları varsa yine onları da dile getirebilirsiniz. Görüşmek üzere, kolay gelsin.